Cinsel arzu, doğanın kendini çoğaltma isteğinin bir ürünü olan incelikli bir strateji. Doğaya ait olduğu için vahşidir. Akıl, mantık, nezaket içermez. Buna rağmen kendince bir mantığı vardır elbette. İsteği yaratan koşullar aslında sadece sağlıklı üreme ve soyun devamına hizmet eder. Yani Ali ile Ayşe'nin ölümsüz aşkını çok da sallamaz. Bugün size cinsellik araştırmacılarının bulduğu bir kavramdan bahsedeceğim. Süper uyarıcı. Evrensel kadın ölçüleri aslında bize kadının doğurganlık seviyesini ve bebeği besleme kapasitesini, erkeğin standartları ise kadınla bebeği yaşatabilme seviyesini gösterir. Elbette kadının ölçüleri gibi ölçüler hayvanlar aleminde de var. Mesela Avustralya'nın Bondi plajında yaşayan iri bir böcek var. Mücevher böceği. Erkek mücevher böcekleri geceleri plajda çiftleşmek için dişisini arar. Bu esnada hayvanlar alemi için sapıklık sayabileceğimiz garip bir olay gerçekleşir. Gençlerin plajda bıraktığı bira şişeleriyle ısrarla çiftleşmeye çalışan erkek mücevher böceklerine şahit oluruz. Bira şişesi kahverengi parlak görünümü ve hatlarıyla dişi mücevher böceğine benzer, yani kısmen. Bira şişesi aslında dişi böceğin sahip olması gereken doğurganlık görüntüsünün abartılı bir halidir. Daha iri, daha parlak, daha pürüzsüz. Bu uyarıcı sinyallere kapılan erkek böcek sonuçsuz bir çabayla sabaha kadar uğraşır. Bu imkansız göreve karşı çıkması da çok zordur çünkü bira şişesi onun için bir tür süper uyarıcıdır. Dürtüleri aşırı hareketlenmiştir. İnsanlarda da doğurganlık sembolü olan şeyler, mesela bel kalça oranı ve bunun abartılı halleri erkek için bir tür süper uyarıcıya dönüşebilir. Bunu bilen bazı kadınlar, mesela modeller, bu standartları sağlamak için ölüm oruçlarına kadar girişebilirler. Oysa abartılı bir doğurganlık sinyali, mesela aşırı ince bir bel, tam aksi sonuç verebilir. Kadın regl olamaz çünkü yağa da ihtiyacı vardır. Yine kapitalizmin etkisiyle abartılmış vücut ölçülerine erkek ister istemez kulak kesilir. Aynı şekilde toplumda güçlü bir yeri ve imkanları olan bir erkek de kadın bilinçaltı için bir tür süper uyarıcıdır. Erkek tipi olmasa bile kadın onunla ilgili düşünmeden edemez. Çünkü bu düşünme sınırında değil, dürtüsel bir davranıştır. Dolayısıyla güçlü adam, adamların model sevgilileri olmasına da sık rastlarız. İkisi de bir anlamda aradığını bulmuştur. Yine de unutmamak gerekir. Seni et olarak gören biri, er ya da geç yürüyen bir cüzdan olarak görülecektir.